Arkadaşlar, bugün ilk defa sizlerle birlikte sesimi gösteriyorum. Ciddi arkadaşlar, yılbaşı ağaçlarının süslemesi var arkadaşlar. Birincisi. Ama patladığı için çeviremiyorum arkadaşlar. Çünkü patladı. Bu süsü en son almaya karar verdik. Cidden çok güzel bir süs. Disko topuna benziyordu. Bunu almak istedik annemle. 2. Burada beyaz bir tane kar topu var. Bu kar topu yani arkadaşlar, kar topu ben buna diyorum. Arkadaşlar, bunu da süslemek için bir sürü top aldık. Daha büyük toplar alacağız. Şapkalar alacağız. Düdükler alacağız. Birçok şey alacağız. Birçok eksikliğimiz var. Üçüncü. Burada da 4 tane 5 tane hediye paketi. Altta Noel Baba'nın bastonu var. Burada da toplar var. Cidden toplara annemle birlikte aşık olduk arkadaşlar. Yolla. Şimdi arkadaşlar 4. Burada arkadaşlar çalan ziller var. Arkadaşlar, bunu hiç almayı ben pek niyetli değildim. Annem bunu aldı arkadaşlar. Ama nereden bağlanacağını bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Cidden en sonunda bu arada ağacı göstereceğim. 5. Burada da arkadaşlar ağaca takılan, en üstüne takılan bir tane yıldız var arkadaşlar. Buna bayıldım. Annem bayıldı. Birisinde gördü cidden, bunu nereden aldınız dedi. Buradan aldık dedi. İşte aldık bu şekilde ve çok güzel bir tane söz. Ama bunun morunu bulmaya çalıştık. Moru yoktu. Hiçbir yerde yoktu. 6 ve son arkadaşlar. Arkadaşlar, burada da Noel Baba'nın kalpli bir şekilde yani içinde Noel Baba var arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arkasını falan da gösteriyorum. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Bir sürü kez bugün yengemde kalacağım. O yüzden en son ağacı göstereceğim dedim ve arkadaşlar ağaç burada 1.50 arkadaşlar ve fiyatını söyleyeceğim ama kusura bakmayın, çok saçma olacak. 100 lira arkadaşlar. Videomu beğenmişsinizdir. Böyle bir video çekmek istedim. İnşallah 2020 çok güzel geçer arkadaşlar. Bay bay.